Maalesef ülkemizde canımızı sıkan, ciğerlerimizi parçalayan olaylar yaşanmaya devam ediyor. Birincisi biliyorsunuz Ankara'da kız kardeşini taciz eden 14 ve 17 yaşındaki iki caniye karşı duran 22 yaşındaki Hakan Çakır maalesef ailesinin gözleri önünde, annesinin, babasının, kardeşlerinin gözleri önünde alın teriyle helal rızkını kazandığı dükkanında defalarca bıçaklanarak katledildi. Öncelikle Allah'tan rahmet diliyorum. Üzgünüz. Ailesine başsağlığı ve sabır diliyorum. Şahit olduğumuz bu vahşet sokak çetelerinin ve suçun yaşı olmaz gerçeğinin son ve en acı örneklerinden birisi olmuştur. Belirgin bir giyim tarzı ve davranış kalıplarına sahip olan, sosyal medyayı güç gösterisi yapmak ve korku uyandırmak için kullanan bu çetelerin tetikçilerinin çocuk kabul edilerek cezadan muaf tutulmaları ya da önemli ceza indirimlerine sahip olmaları korkarız ki ülkemizde Güney Amerika benzeri çeteleşmelere neden olacaktır. Bu tip vahşi suçlar için olayın işleniş şartları ve şekli de dikkate alınarak muhakkak ama muhakkak tahliyetsiz müebbet ve idam cezaları mutlaka hukuk sistemimize girmeli ve uygulanmalıdır. Bunların dışındaki cezalar mağduru ve toplumu değil, maalesef suçluyu korumaktadır.